İnsanlık petrol gibi fosil yakıtlardan kurtulmanın yollarını arıyor. Dünyanın en büyük güneş enerjisi santrali ise Fas'ta faaliyete geçti.
Fas yönetimi küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebep olan fosil yakıtları terk etmek için önemli bir adım attı. Dünyanın en büyük güneş enerjisi üretim tesisi Fas'ta hizmete girdi. Başkent Rabati'nin 550 kilometre güneydoğusunda bulunan Nur 1 santrali ile güneş ışınları elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Toplam 652 milyon dolara mal olan santralden 4 tanesi daha inşa edilerek hizmete girecek. Güneş enerjisi santrallerinin tamamlanmasıyla 558 megawatt güç elde edilmesi bekleniyor. Enerji ihtiyacının %94,5'ini ithal eden Fas, önümüzdeki yıllarda enerji tüketiminin yarısını güneş enerjisiyle karşılamayı hedefliyor.
6 Şubat 2016.